Cümleten selamünaleyküm. Sayın Kuşçular Kulübü üyeleri. Bugün de kanal olarak sizlere yine görsel bir ziyafet çekmek için Bağcılar'da İbrahim Haliloğlu abimizin yanına geldik. Kendisi dönekçidir. Güzel bir mekanı var. Yerde besliyor döneklerini. Yeşilliklerin içerisinde gayet muazzam. Bağcılar'da böyle bir yer görmek mümkün değil desem yeridir. Evet İbrahim abi. Önce arkadaşlarımız seni tanısınlar bir.
Evet.
Bir kendini tanıt abi.
Evet. Selamünaleyküm. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş.
Ben İbrahim. Namı diğer Boşnak İbrahim derler bana. 1968 Yugoslavya Sancak doğumluyum. 65 özür dilerim. 1965 Yugoslavya Sancak doğumluyum. 68'de de İstanbul'a geldik. 7 yaşından beri güvercin besliyorum ben de. Ama bu dönek ırkını, paçalı dönek ırkını aşağı yukarı 25 yıldır besliyorum.
Peki abi. Nereden geldi sana bu güvercin merakı? Nasıl başladı?
Güvercin merakı çocukluktan beri başladı ama dönek merakı diğer kuşları beslerken bir dönek yakaladım. Bir mavi bir dönek yakaladım. Daha doğrusu 4 gün yakalayamadık döneği. Hani döneğe derler ya aptal kuş, işte her tarafa düşer.
Evet.
Biz o döneği 4 gün yakalayamadık. O 4 gün gezdikten sonra bir şekilde yakaladık. Ayağında marka falan yoktu. O zaman markalar falan çok tedavülde değildi.
Daha icat edilmemiş.
Vardı ve daha şey olmamıştı. Ondan meraklandık. Düşüşüne, aklına çok dönmedi o kuş ama ondan gelen ırk döndü. Tabii hastalıklar, kaçmalar, bilmem neler, o ırk gitti.
Evet.
Benim ustalarım vardır, Nusret ustam vardır. Onlardan edindik. Karşıda Sefer Bayraktar var, ondan edindik. Üsküp'te Dime var, Afrin var. Rahmetli Memiş abinin ırkı var. Rahmetli Memiş abinin ırkı işte siyah çakal ırkını aşağı yukarı en eski ırktır o bende. Nusret abinin kuşlarla beraber 25 seneden beri besleriz.
Peki abi, bu dönek ırkının ana vatanı kimileri Yunanistan diyor, kimileri Makedonya diyor. Sence ne?
Tabii
Yani bu kuşun ana vatanını biraz anlatsan bize.
şimdi bildiğim kadarıyla şu, tabii eskiden sınırlar bu kadar kapalı değildi. Yani daha fazla eski Yugoslavya vardı, işte Yunanistan vardı.
Evet.
Birçok yerden birçok yere kuşlar geçti. Yunanistan'da daha fazla paçalılar vardı. Fakat Makedonya ve Üsküp civarlarında da bu biraz daha paçasızlar vardı. Şimdi çok daha fazla paçalıya döndü bu iş. Yani
Şimdi benim bildiğim kadarıyla abi şöyle bir durum var. Balkanlardan insanlar bugünkü Türkiye coğrafyasına göç ederlerken kültürlerini de beraberine getirmişler.
Aynen öyle.
Bu gelen kültürde onların güvercin kültürü de var tabii haliyle.
Aynen öyle.
Çünkü onların da hobileri, merakları, vazgeçilmezlerinden bir tanesi. Çünkü baktığın zaman bugün kuş besleyen arkadaşlarımıza güvercin sevdalı insanlar yeri geldiği zaman karısına, çocuğuna, işine, efendime söyleyeyim özel hayatına ayırmadığı kadar vakti, ilgi ve alakayı güvercinlere ayırıyor.
Maalesef. Aynen öyle.
İşte onlar da ilk buraya gelirlerken yanlarında bir takım güvercin getirmişler.
Aynen öyle.
Getirdikleri güvercinler de yine dönek ırkı Balkanlardan.
Evet.
Ve yine bildiğim kadarıyla ben, siz bu işin daha ilmi noktada bileni ve birebir de besleyicisi ve yetiştirici olarak daha iyi bilgi sahibisinizdir. İlk gelen dönek kuşları paçasızdı diyorlar abi.
Daha fazla boru paça ve paçasızdı. Yani gene aynı dönüşleri yaparlardı.
Yani kuşun aslını söylediğin zaman dönek kuşu paçasızdır diyorlar.
Evet.
Paçalılar sonradan girilmiş.
Evet. Biz bu paçalılara daha yükseklerden pırıltı atıyoruz. Eskiden bu kadar yüksek pırıltı atmazlardı. Bu paçalı ya da paçasız ırkına diyelim. Dönek ırkına. Paçasızlar daha fazla top dönerlerdi. Daha büyük dönerlerdi. Daha alçaktan dönerlerdi. Bu paçalıları biz şimdi yükselttik. Çok yüksek dönüyorlar. Bursa'da da öyle, Üsküp'te de öyle, burada da hakeza öyle. Ama şimdi dönek beslemek mekan olarak Bursa başka bir yer.
Evet.
Rüzgarı, havası, ovası, iklim olarak çok daha farklı.
İklim olarak.
Biz mesela İstanbul'da biraz şartlarımız daha zor. Aslında benim bir açılımım var. ZMI. ZMI ne demek? ZMI zaman, mekan, imkan. Eğer zamanın yok, mekanın varsa zamanın yok. Mekanın olsa ne olur?
Yani.
İmkanın var, bu iki tanesi yok, gene olmaz.
Aynen.
Bu üçü dönek için olmazsa olmaz. Neden? Bu kuş sabah antrenman yapacak. Ben mesela sabahleyin geliyorum bu mevsimde, yaz mevsiminde burada 30 parça, 40 parça yavru var. Her birini üçer üçer, teker teker en azından 3 saat. Güneş burada artık beni rahatsız etmeye başladığı zamana kadar sabah kovalıyorum. Akşam üzeri tekrar geliyorum gene bu mevsimde. 4'te burası gölge olur bu binalardan dolayı. Yani ambiyans <laughs> güzel olur daha doğrusu. Performansları daha fazla olur. Hem benim sıcakta durmam adına hem onların. Yani sabah 3 saat, akşam 3 saat bu yavrulara hizmet etmezsen bunlardan verim alamazsın.
Ve performans elde edemez.
Bunlar uçacak.
Zaten abi ben de şimdi senin gibi aslında ben ZMI diye bir şeyim yok, projem yok ama benim de güvercinlerle ilgili şöyle bir projem var.
Uçacak. Ha, evet.
Ben güvercinleri 3 kademeye ayırıyorum, 3 sınıfa. Irk olarak değil. Söylediğim zaman herkes anlayacak bunu. Bana göre güvercinler bir, meziyetlerin kendinde hasıl olmuş olan güvercinler.
Evet.
İki, meziyetiyle seyisin beraber hareket edeceği, yani onu yetiştiren, ona antrenman yaptıran seyisinin faktörünün olduğu beraber müşterek bir grup, güvercin grubu.
Evet. Pırıltı atan diyelim biz. Ha.
Bir de hiçbir meziyeti olmayan sadece görsel, süs güvercin dediğimiz güvercinler.
Evet.
Ben böyle ayırıyorum. Dediğin gibi dönek kuşu da yine seyisiyle birlikte performansını yükseltebilecek ve tamamlayabilecek bir kuş.
Aynen öyle.
Özel ayrıyetten bir ilgi ve alaka istiyor, antrenman istiyor. Değil mi abi?
Evet.
Evet, sen şunu söyle bize abi. Bir güvercin, dönek güvercini yumurtadan çıktı. Yavruluk aşamasıyla beraber abi onun hayat hikayesini bize özetler misin?
Şimdi çok çabuk dönüşe giren yavrularımız olacaktır. Var zaten, ırklarında da var. Çok çabuk dönüşe girdikleri zaman bunların ömrü uzun olmuyor. Ne kadar geç dönerlerse, ne kadar yani geç dönüşü geç yaparlarsa, hani o örmesi dediğimiz, baş baş gelmesi dediğimiz ne kadar geç yaparlarsa, yani dönüşü ne kadar geç yaparsalar o kadar daha uzun ömürlü olur. Benim kendimden Tecrübe ettiğim kendi kuşlarımdan 2 sene sonra ben İstanbul'da federasyondan kupa almış tek şampiyon benim. Birincilik şampiyonluğu alan tek kişi benim. İkinci olanlar var, üçüncü olan. Bir kere zaten düzenlendi 2007'de. Benim o zamanki kuşum bir karabatak bir erkeğimdi. Muazzam bir dönüşü vardı. 2 sene sonra döndü. 2 sene sonra baş atmaya başladı. Baş attıktan sonra dönüş yapmaya başladı. O 2 seneye kadar baş bile atmıyordu. Yani böyle kuşlar da olabiliyor. Hani çok zor, çok zor.
Sabır istiyor yani.
Ya sabırdan ziyade yani dönek hemen olmuyor. Döneğe çok sabretmek lazım. Yavrusu var, mayası var, yeni eş almıştır, hava terstir, lodos eser, poyraz eser. Zordur yani. Altındaki seyisi de, altındaki onun pırıltıcısı da onun dilinden anlaması lazım.
Evet.
Dedim ya abi, zaten kuşun sadece kendi meziyeti yeterli değil dönekte. Aynı zamanda onun seyisinin de onu yönlendirmesi ve eğitmesi gerekiyor.
Yetmez. Yetmez. Yetmez.
Antrenman gerekiyor.
Yetmez. Bugünkü sağ olan ustalarımızdan Mevlana Kapı'da, Zeytinburnu'nda Nevzat abimiz vardır. Hala 75 yaşına geldi.
Tuna amca var.
Tuna amca var. Yani yaşlı olanlardan sayalım. Çerkezköy'de Mustafa abimiz var. Gene Florya'dan şu an yazlığında kuşları Şemsi abimiz var. Mercedesçi İbrahim abimiz var. O da Zeytinburnu'ndan, o da yazlığına götürdü. Çatalca'ya götürdü kuşlarını. Yani bu ustalardan, yani hala faal olan ustalardan bahsediyorum. Hala faal. Kim? Nevzat Korkmaz. Kim? Şemsi abi. Kim? Mustafa abi. Kim? Zeytinburnu'ndan Veysel abi. Yani bunlar bizim duayenlerimiz. Bunların adlarını anmadan burada geçemeyiz. Benim ustam vardır. Nusret abim vardır. O faal değil tabii şimdi. Ama bu saydığım abiler faal. Kümesini açıp, kümesini besleyip, kuşlarını besleyip, pırıltı atan, yavru alan kişiler bunlar. Yani yaşları Şemsi abinin, Memiş abimiz yeni rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Çok ölen ustalarımız var.
Allah rahmet eylesin.
Çok kuş seyrettiğimiz Emin abimiz var, rahmetli oldu. Akhisar'da Emin abimiz vardı. O da rahmetli oldu. Ayvalık'ta gene bizim bu paçalı besleyen Hamdi abimiz var. O da faal ama tabii yaş biraz ilerleyince bir de bu güvercin, özellikle dönek güvercini kendi başına istediğin kadar besle, uçur, bir tat, bir keyif alamazsın. Neden alamazsın?
Mutlaka etrafta bir türbün olacak.
Bir tane, bir türbün olacak, bir seriden olacak.
Türbün olacak.
Ben kendimi şöyle motive ediyorum bazen. İşte bangomu temin gördünüz. Ben şimdi bangomu da tekrar alacağım. Ondan konuşuyorum. Diyorum ki bak bu kadar adam var. Halbuki kimse yok.
Bu kadar adam var. Hadi bakalım yapalım şu görevimizi de. Bir kendi kendimizi motive ediyoruz. Misafirler varmış gibi. Halbuki misafir yok.
Abi hatta bir gün de şöyle yapalım İbrahim abi. Demin saymış olduğun üstadlar var mesela.
Evet.
Yaşayanlar ve hala aktif olanlar.
Evet.
Senin yerin mekanın gayet güzel ve nezih.
Evet.
Buraya olmadı bir gün onları toparlayalım böyle. Şu masanın etrafında böyle yuvarlak masayı büyütüp hep birlikte böyle daha güzel onların engin fikirleriyle ve tecrübelerini de kanalımızdaki bizim saygıdeğer izleyicilerimiz ve abonelerimizle paylaşalım.
Çok iyi olur. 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 Çok iyi olur.
Onlar bunlardan istifade etsinler abi.
En güzel olur. Çok daha bu bir başlangıç olsun. Bu bununla ilgili bir nokta olsun.
Evet.
Noktanın da virgülü de olsun, başlangıcı olsun. Sonunu getirelim inşallah. Neden? Bu teknoloji varken eskiden yoktu. Rahmetli Ayet abimiz vardı, öldü. Bende birkaç kare fotoğrafı var, birkaç kare videosu. Ben eski fotoğrafçıyım, eski videocuyum. Çok var bende. Aslında onların da görüntülerini bir CD yapıp onları da bir görsel olarak yapabiliriz. O bende var. Çok eskiler var bende.
Tamam olur abi yaparız.
Ölmüş abilerimiz var. Gittiğimiz yerler var. Bursa'daki çok şu an faal olan arkadaşlarımız var. Zaman zaman onlar bize gelirler. Biz onlara gideriz. Hatta yeni geldiler bir grup. Geçen hafta misafirimizdi. Biz bir ay önce gittik.
Zaten kardeşimiz de Bursa'dan misafir.
Arkadaşımız da Mustafa kardeşimizle bugün tanıştık. Nail kardeşimizle tanışmış Instagram'dan bir yerden.
Evet.
Hasbelkader biz de onu bugün arkadaşımız sağ olsun geldiler.
Ziyarete geldim.
Bugün bu görüntüye o da, bu karelere o da girdi. O da güzel. Ama dediğim gibi yani o şu an sağ olan ustalarımızı <coughs> toplayalım. Şu an mevsim itibariyle birçoğu yazlıkta orada burada ama bir toplanalım. Burası da olur, Mevlana Kapı da olur. Orası da daha güzel olur. Oradaki ortam da güzel. Hiç olmazsa rahmetli Cepo abinin, Recep abinin, daha doğrusu Cepo diyoruz. Recep abinin oğlu Yusuf, o da faaldir. Var birkaç tane de arkadaşımız oradan da.
Baktığın zaman abi güvercin hiç olmayacak insanları olmayacak zamanda bir araya getirebiliyor.
Ya maalesef, maalesef.
Evet.
Ben dün, ya maalesef derken yani şöyle maalesef.
Maalesef değil abi, güzel bir şey bu.
<laughs> Yani maalesef güvercin ama bazı insanlar anlatamayız derdimizi.
Evet.
Güvercin olduğu için bazıları anlamaz, bilmez. Boş işler, bilmem ne der.
Yok abi bu ayrı bir...
Bu başka bir mesele. Bunun keyfini, ne zevkini, ne keyfini, ne de o verdiği hazı birçok şeyde alamazsın.
Evet.
Beslemeyen bilmez.
Allah Celle Şanuhu biz hepimizi yarattı çeşit çeşit. Hepimiz farklı şey seviyoruz. Bak bizim tavuklarımız da var. Bak bütün gün onları da besliyoruz. Yani bu başka bir şey. Velhasıl kelam öyle bir ortamı yapıp, öyle bir ortamı yakalayıp şey yapabiliriz.
Evet abi yapalım abi gün.
Evet.
Hatta kanaldaki arkadaşlarımıza da duyuralım. Yani şunu böyle bir ay içerisinde falan böyle bir organize edelim abi.
Bir ay içerisinde belki olmayabilir çünkü isterdim ki Şemsi abi de burada olsun, Mustafa abi de
He, o zaman abi
Yaz sonu,
Çerkezköy'den davet edelim bir gün.
ben o zamanı sana bırakayım.
yaz sonu.
Yine bir kanalımıza sürpriz bir yayın olarak girelim abi.
Ben bir organize. Tabii. Aynen öyle. Evet.
Dediğim gibi bu dönek kuşunun duayenlerini bir araya getirip güzel böyle bir program yapalım abi.
Aynen öyle. Kesinlikle ve kesinlikle yapmamız lazım.
Onlarla güzel bir söyleşi yapalım. Onların bilgilerinden faydalanalım.
Önemli olan ölümsüzleştirmek işte.
Tabii yani sonuç itibariyle onların
Bugün
Ölümsüzleştirmek.
bir bildiği bir şey belki bugün bizim bilmediğimiz bir şeydir. Ufak bir detay belki yarın için çok ayrı bir ufuk açabilir bizlere.
Yugoslavya'da, eski Yugoslavya'da şu an Visoki Letaç yani Sırp kuşlarını, yüksek uçlarını besleyen orada da arkadaşlarımız var. 120 yıllık güvercin kulüpleri var.
Mübalağa etmiyorum. Bak 120 yıldır Visokile taç. O Visokile taşların da anlamı yüksek uçucu demek. Tepeli olurlar. Çok yüksek uçarlar. Irkları Türk ırkıdır. Sırplar bunu kendileri söyler. Bunlar Osmanlı'dan bize kalan kuşlardır.
Şey mi, Ohridler mi?
Hayır, Ohritler değil.
Ha, değil, farklı bir kuş.
Ohritler Üsküp'te Ohri diye bir göl var.
Tabii.
Ohri kasabası var. O kasabanın güvercinidir. Bizde de var Ohriler ama bunlar kırılmış kuşlardır. Ama o Visokile taşlar ırk kuşlardır yani.
Abi orik demişken aklıma geldi.
Posta.
Bir de dönek güvercinin mutlaka yanında onu yükseltecek olan bir kılavuza ihtiyacı var değil mi?
Evet.
Bazıları bangoyla yükseltiyorlar. Bazıları Adana ile yükseltiyorlar. Bazıları da oriklerle yükseltiyorlar.
Adanaları denedik. Adanaları yavru için kullanabilirsin. Neden? Sıkmasını alabilmen için. Ama kuşu telaşlandırıyor. Ben de denedim. Ben de Adana besledim. Hatta Adana'nın küçüklerini besledim. Adana'nın bir büyükleri vardır, bir de küçükleri vardır. Büyükleri çok hantal oluyor. İkinci bir sefer uçuramıyorsun. Üçüncü bir sefer uçuramıyorsun.
Abi zaten o döneğe mesela yerden pırıltıyı verdiğin zaman o Adanaların aşağı bir gelişi var. Sanki meteor yağmuru geliyor aşağıya.
Bütün kuşu korkutuyor. Yani bütün ne var yukarıda aşağı indiriyor. Çünkü çok hızlı geldiği için bence dönekten daha hızlı geliyor.
Ben Adana'nın yukarıdan gelişini o dönek bir arkadaşımızın, dostumuzun yine bir, hatta ismini zikretmemize bir sorun yok. Tufan kardeşimiz var bizim İkitelli'de.
Evet.
Tufan'ın dönekleri Adana ile yükseliyor. Hatta yine Tolga var, Tolga Bal. Tolga kardeşimiz de bize o gün dedi ki, reis dedi sen bir bekle. Ben sana dedi bir Adana'da bir kaldırayım, bir Adana çekeyim aşağıya. Ya Adana'ların bir gelişi var, hayran kaldım.
Evet, koşarlar mı?
Kocamanlar.
Evet.
Yani bir gelişleri var abi aşağıya. Sanki dersin ki meteor yağmur taş yağıyor sanki kafana.
Evet. Evet. Evet.
Yani o kadar da muazzam. Onların da ayrı bir görselliği var abi.
Aynen, aynen.
Ayrı bir tadı var. Ama sen dediğin gibi belki dönekte ürkütücü olabilirler.
Çok çok hızlılar. Çok hızlılar. Belki bir iki doz kullanabilirsin onlardan. Şöyle bir iki doz. Yani çok küçük yavruyken daha baş atma değil de hani eğitim için aşağı sıkmasını almak için kullanabilirsin ama ben ona karşıyım. Neden? Adana ile bu işi denediğim için karşıyım. Yani denedim, yaptım, gördüm, olmuyor. Çok telaşlandırıyor.
Randıman alamadım.
O telaş aklında kalıyor kuşun. Dönek kuşu taklitçi kuştur.
Evet İbrahim abi. O zaman sen bize bir kuşlarını göster abi.
Evet.
Bir tanıt biraz kendini. Kümesini tanıt abi. Onları da bir görelim.
Evet, bu bahçemizde Mehmet Babacan'la beraber kuş besliyoruz. Tabii tatilde olduğu için o burada yok. O da burada karelerde olsa da iyi olur. Neyse bir dahaki sefere.
Nasıl bir dahaki sefer abi?
Bir dahaki sefere. Evet. Gel. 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 Benim kuşlarımın ana temeli 4 ırka dayanıyor. Üsküp'ten birkaç tane ırkım var. İsimlerini vermekte sıkıntı yok herhalde.
Yok yok abi verebilirsin, ne demek?
Dime abimiz var Üsküp'te. Babadan dönekçidir. Onun bir ırkı var.
Bir de Afrin kardeşimiz var. Onun da bir ırkı var burada. Onlardan şu son 3 sene içerisinde çok büyük performans aldım. Gayet iyiler. Hem akıl konusunda, kaybolmama konusunda çok başarılılar. Ortamımız da burada güzel. Yani yerde besleyen burada başka kuşçu olmadığı için hani kaybolsa da biraz kondisyonunu verdiğimiz zaman gitse de geri gelebiliyor.
Evet.
Yani bunun da güce ihtiyacı var, antrenmana da ihtiyacı var. O antrenmanı ve gücü olduktan sonra kaybolsa dahi ertesi gün gelenler de var.
Şu an abi senin kümesinin kara asları kim bunlarda? Bunların içinde. Kara asların kimler?
Ben bak Kara bir tanesi şu siyah çakal. En eski ırkım budur. Ya.
Bunu bir görelim abi.
Evet. Evet. En eski ırkım budur. Bu en eski ırktan burada bu bahçede dünyaya gelmiş. Bunun babası da var. Annesi de bu bahçede dünyaya geldi. Bunların bir kolu da şeyde benim Silivri'de bir arkadaşım var, Murat. Oradadır bu ırkın bir soyu. Budur.
Maşallah.
En fazla performans aldığım kuşlardan biri budur.
Maşallah.
Şu an yumurtada olan hatta kalkmış. Yumurtadan kalkmış. Bu çok performansta bu ara. Bunu Nevzat abiler de seyretti şu bir ay içerisinde. Çok misafiri oldu. Bursa'dan arkadaşlar geldi bu hafta ama çok döndüremedik. Biraz hava şartları, bir de yumurtaya kovalıyordu. Bu da Üsküp'te çok meşhur bir kuşçu vardır. Eski öldü Furna. Onun ırkındandır. Ben de bunları Hacı Sefer'den edindim. Üsküdar'dan, fıstık ağacından. Yani çok performanslı bir kuş inşallah.
Sefer, Hacı Sefer dediği Sefer Bayraktar Üstad değil mi?
Sefer Bayraktar'dan bahsediyorum. Onun burada bu kümeste %30-35 ırkı vardır. Karıştırmışımdır. Görsel olarak görüp aldıklarım. Şu an yeni bir tane aldım. Gene ondan kapıda duran. Bu onun orada uçmuş dönek bir kuş ama tabii burada daha performans göstermez. Çünkü yavru beslemesi lazım. Zaten bu ırk ve kuşlar diyelim ki bir yaşını doldurdu. Bir dahaki sene yavrusunu büyüttü, tüyünü düzdü, o zaman performans bekler. Yani bu kendini bir ispat etmesi lazım kendine. Dişi mi, erkek mi, annemi, babamı, ben ne yaptım, ne ediyorum mu görmesi lazım kendinde. Ondan sonra o performansını ortaya koyar. Yani çok erken bunlardan dönüş beklemek yazık demeyeyim de beklenmez. Ben beklemiyorum şahsen. Bekleyen arkadaşlar var.
Evet.
Dönek benim için şunu ifade eder. Ben çağırdığım zaman aşağı gelsin. Ama sıksın, ama dönsün, ama yumsun kendini dönsün, fark etmez. Önemli. Ben çağırdığım zaman o aşağı gelsin.
İtaat etsin yeter.
Bana itaat etsin sadece. Çünkü ben bizim kuşlarımız çok çeşitli döner.
Kafesi vardır, başbaşı vardır, örmesi vardır. Bursa'da tabir kullanılır, yarım kapalı. Bizim İstanbul'da öyle bir lügatımız yok. Kuş ya kapatmıştır ya da örmüştür. Ama Bursa'da arkadaşlar bazen yarım kapalı diyor.
Peki abi tabak olma, boru dönme bilmem ne.
Tabi bunları siz çeşitlendirebilirsiniz. Bir tanesi anlatırsa ya bir tane çok güzel kebap yedim böyle acılıydı. Acıyı koyar, soğanı koyar içerisine. Yanındaki garnitürü koyar. Böyle bir şekilde süsleyebilirsin. Döneyi de süsleyersin. Dönek de süslenir.
Evet.
Nasıl? Ya plaka oldu, kesildi, abajur gibi asıldı, ampul gibi astım, top gibi döndüm. Bunlar çok.
Askıda kaldı.
Ya asıldı kaldı.
Askıda kaldı. Evet.
Aslında o kuşa gösterdikleri hayranlığın metiyeler noktası dile gelmiş hali.
Kesinlikle ve kesinlikle öyle ama eğer görmediyse onu bir dönekçi onu anlatamaz.
Anlatamaz. Evet.
Anlatamam.
Anlatamaz. Yani anlatır.
Yaşaması lazım.
Anlatır, senden duymuştur, benden duymuştur. Ama ve lakin eğer bir adam çok sık dile getiriyorsa kesinlikle ve kesinlikle görmüştür. Dönek kuşu zor döner. Neden zor döner? İki kanat, bir kuyruk, o başına buyruk. İster döner, ister dönmez. Ama inşallah dönenlerine denk geliriz. Hem dostlarımızı da görmek isteriz.
İnşallah abi.
Hem çok kendim de görmek isterim ama gittiğim yerde de görmek isterim. Beni böyle bilir arkadaşlarımız. Ben hakikaten görmek isterim. Bugün, yarın mesela vaktim benim müsait. Diyelim ki Ankara'da bir tane dönüyor. Kimde? Sedat kardeşimiz de. Hadi gidelim.
Giderim.
Evet İbrahim abi. Bugün sağ ol, var ol. Bizi burada misafir ettin. Gönlünce bizi ağırladın. Bütün ilgi ve alakan için, ikramların için sana teşekkür ediyoruz. Sağ olasın, var olasın. Gönlünün güzelliği gerek güvercinlerine, gerek kümeslerine, gerek de yüzüne yansımış.
Evet.
Abi son olarak dönek camiası ve güvercin camiası için söylemek istedikleri nelerdir abi?
İlk önce hoş geldiniz diyelim size. Gideceksiniz birazdan. Onu da güle güle diyelim. Tekrar bekleriz. Tekrar gelin. Biz buradayız. Bize olacak sorularınız varsa daha ileride onları da cevaplandıralım. Ama dönekçi arkadaşlara az besleyin, öz besleyin, sağlıklı besleyin, ırkınız olsun. Bunun ırkı, soyu tükeniyor. Nasıl tükeniyor? Hastalıklarla, kaçmayla. Bir damızlık sürünüz olmazsa bunlardan alacağınız performans çok olmaz. En azından ve en azından birkaç çift bildiğiniz kuşlardan olması lazım ki arkasını kovalayabilirsiniz. Bilmediğiniz bir ırka hizmet etmeyin. Biz zamanında hatalar yaptık ama bir musibet bir nasihattan iyidir, evladır derler. Yani bizim de başımıza geldi. Bazı ırkları edindik. Dönek çıkmadı. Dönek biraz kısmet işi, nasip işi. Herkese nasip olmaz.
Zor bir kuş. Zor bir kuşçuluk. Özellikle dönek. Bazı arkadaşlar bazı başka kuşlar beslerler. Mardin, bango, kelebek gibi vesaire. Onlar da zor olduğunu söylerler ama biz herhalde en zoru bu olduğunu zannediyoruz. Çünkü çok hizmet etmek gerekiyor. Arkadaşlara, tüm güvercin sevenler camiasına, güvercin besleyen arkadaşlara selam olsun. Esselamu Aleyküm.